Bugün ıslak mendil sektörünün geleceğini şekillendiren bir firmayı ağırlıyoruz. 1997'den beri ıslak mendil sektörüne yön veren Sapro, Türkiye ve Avrupa'da özel markalı ürünlerin vazgeçilmez adresi haline geldi. Sürdürülebilir üretim anlayışı, inovasyon ve tüketici memnuniyetine verdiği önemle sektörde çıtayı yükselten Sapro, bugün burada bizlerle buluşuyor. İnsan ve çevre dostu ürünler geliştirmek amacıyla büyük yatırımlara imza atan marka, enerji yönetiminden su yönetimine, yüksek teknoloji yatırımlarından toplumsal kalkınma ve sosyal sorumluluk projelerine kadar pek çok alanda sürdürülebilirlik odaklı çalışmalar yürütmektedir. 9. Private Label Zirvesi Platin sponsorumuz Sapro'yu vizyoner yaklaşımı ve sektöre yaptığı katkılar için kutluyor, başarılarının daim olmasını diliyoruz. Şimdi platin sponsorumuz Sapro Temizlik Ürünleri tanıtım filmini hep beraber izleyelim. Buyurun.
1997'den bu yana Sapro olarak temellerimizi inovasyon, kalite ve sürdürülebilirlik üzerine kurduk. Bugün Türkiye'nin en büyük, Avrupa'nın lider private label ıslak mendil üreticilerinden biri olarak dünyanın dört bir yanındaki milyarlarca tüketiciye ulaşmanın gururunu yaşıyoruz. Sapro olarak 2023 yılında Türkiye'den yapılan toplam ıslak mendil ihracatının %65'ini tek başımıza gerçekleştirdik. Dünya genelindeki 8 satış temsilciliği ve 10 depomuzla 65 ülkede ürünlerimiz tüketicilerle buluşuyor. Sapro, private label ıslak mendil üretiminde global pazarda köklü bir güvenin adıdır. Son 10 yıldır Team 1000 listesinde her yıl yer alan 275 şirket arasında 749 milyon dolar ihracat ile 141. sıradayız. Türkiye'nin 45 ulusal markası ve dünyanın önde gelen 250'den fazla markası Sapro'ya güveniyor. Dünya çapında milyarlarca tüketiciye ulaşan global perakende devlerinin ıslak mendil tercihiyiz. Bebek bakımından medikal ürünlere, yüzey temizliğinden evcil hayvan bakım ürünlerine kadar 1500'den fazla farklı formül ile her ihtiyaca özel çözümler sunuyoruz. Ürünlerimiz sadece bir temizlik ürünü değil, yaşamı kolaylaştıran birer dokunuş. Sapro'nun 43 üretim hattı ile her gün 161 milyon yaprak üretim kapasitesine sahibiz. Grup şirketlerimizde 1000'e yakın çalışanımız, teknoloji ve kaliteye gösterdiğimiz hassasiyetle her ürünün mükemmelliğe ulaşmasını sağlıyoruz. Kalitemizi global standartlarla güvence altına alıyoruz. ISO, IFSHPC ve BRC sertifikalarımızla dünya çapında güvenilirliği sağlıyoruz.
Ar-Ge yatırımlarımızla inovasyonun sınırlarını zorluyoruz. Uzman Ar-Ge ekibimizle 100'den fazla parametreyi modern cihazlarla analiz ediyor ve her yeni üründe doğa dostu çözümler geliştiriyoruz. %100 bitkisel kaynaklı losyon içeren mikrobiyom dostu ve vegan mendillerimiz, plastik içermeyen, biyoçözünür ve kompostlanabilir kumaşı, geri dönüştürülebilir ambalajı ve daha az karbon emisyonu ile üretilen çevre dostu üretim teknolojisiyle dünyada bir ilk olma özelliğini taşıyor. Çevre dostu üretim süreçlerimizle her adımda daha az karbon ayak izi bırakıyoruz. Tam otomasyonla çalışan akıllı depolarımız her siparişi en hızlı ve güvenli şekilde müşterilerimize ulaştırıyor. Dijitalleşme yatırımlarımızla geleceği bugünden inşa ediyoruz. 2023 yılında hayata geçirdiğimiz ultra saf su arıtma sistemimizle Avrupa Farmakopesi'ne uygun olarak mendillerimizi insan sağlığı için daha güvenli hale getiriyoruz. Her ay 500 ton su tasarrufu sağlıyoruz. Yenilik, sürdürülebilirlik ve güvenle dolu bir yolculuğun parçasıyız. Sapro'da üretilen her ürün, her inovasyon, geleceğe attığımız sağlam adımların bir parçası. Sapro ile geleceğe adım at.
Ülkemizde böylesine üreticilerin varlığı geleceğe daha güvenle bakmamızı sağlıyor.